Merhaba arkadaşlar, bir kimya dersine daha hoş geldiniz. E, bu ikinci dersimiz e, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini yapacağım demiştim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi redoks tepkimelerin denkleştirilmesine arkadaşlar bazı kurallar var bilmemiz gereken. Önce değerleri bulacağız. Bir önceki derste yaptığımız gibi. E, alınan verilen elektron sayılarını belirleyeceğiz. Onları eşitleyip katsayıları denklemde yerine koyacağız. Sonra en sona hidrojen sayılarını denkleştirip oksijenle kontrol yapacağız. Şimdi sözelden değil de direkt örnekten bence anlamamız daha rahat olacak diye düşünüyorum. Hemen örneğimize bakalım. Şimdi değerleri bulalım. Fosfor sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, azota ne kaldı? Eksi altı artı bir artı beş. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki yazmasam da olurdu. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, fosfor eksi sekiz artı üç, buna artı beş mi kalıyor? Nötrledi. Oksijen eksi iki, azot artı iki. Hemen yazıyorum. Alınan verilen elektron sayıları, yani yükseltgenme, indirgenme, yarı tepkimeni yazıyorum. Fosfor, fosfor artı beşe beş elektron vererek yükseltgenmiştir. Azotun değerliği değişti burada. Artı beşten kime gitti? Artı ikiye. Hemen yazıyorum. Ne oldu? üç elektron alarak indirgenmiştir. Şimdi tamam. Alınan verilen elektron sayıları belirlendi. Eşitlenir arkadaşlar. beş, üç en küçük e, katta, yani on beşte eşitleyeceğiz. Şuraya üç, buraya da beş yazarak denkleştiriyorum. Bu kat sayıları denklemde yerine koyacağız. Fosforların başına üç, azotların başına da beş koyuyorum. Başka bir yerde azotlu bir bileşik yok zaten. Kontrollü gittim. Temel, e, basit bir soru tarzı öncelikle. Baktık, e, katsayıları yazdık. Hidrojen ve oksijenin dışında kalan tüm atomlar eşitse sıra hidrojene geliyor. Evet, eşit. Solda, önce şuraya bakalım. Sağ tarafta dokuz hidrojen var. Solda da dokuz hidrojen olmalı. beş buradaysa iki buraya yazıyorum ki dokuz hidrojen olsun. Oksijenle sağlama yapılır. Burada on beş oksijen, iki burada on yedi. Burada on iki, beş, on yedi. Soruyu doğru yaptınız demektir. Oksijenlerle kontrol yaparsınız. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi hidrojen artı bir, iyot eksi bir değerleri yazıyorum hemen. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, azota ne kaldı? Eksi altı artı bir daha, artı beş kaldı, nötrledi. Oksijen eksi iki, azot artı iki, iyot elementel halde olduğu için sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. Şimdi şöyle yapıyoruz. E, kimin değeri değişti? İyot I ikiye. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, altında iki yazıyorsa lütfen onu yazın. Çok önemli. Şimdi bu oldu. Sonra azotun değerliği değişti. Artı beşten azot artı ikiye. Şimdi elektronları yazacağız. Pardon, artı iki.
Değerler neydi? Ee, İyot eksi birden I ikiye gitti ya molekül halinde. Burada iki yazıyorsa hemen buraya iki yazıyoruz öncelikle. Şimdi burada eksi iki yükü. Sağ tarafta da eksi iki olması için iki elektron yazıyorum. Azot artı beşten artı ikiye gitti. Ne oldu? İndirgendi. üç elektron alarak indirgendi. Bunu da yazdık. Şimdi ne kuralımız? Alınan verilen elektron sayıları eşitlenir. Ben burayı üç ile burayı iki ile çarparsam altıda denkleştirdim. Hemen iyotların başına üç yazıyoruz. Şimdi üç yazınca burada ne geldi? altı I eksi geldi. Yani buraya altı yazıyoruz. Sonra zaten üç I iki, şuraya üç yazıyorum. Soldaki iyotla sağdaki iyot tuttu zaten. Bakalım azotların başına iki yazıyorduk. iki yazdım. Buraya da iki yazdım. Hidrojen ve oksijenin dışında kalan atomlar denkleştiyse sıra hidrojene geliyor. Ee, solda altı hidrojen, iki daha sekiz hidrojen. Sağda sekiz olması için dört yazıyoruz. Oksijenle kontrol yapalım. dört, iki daha altı. Burada da altı oksijen var. Dediğim gibi bu şekilde e, soruyu doğru yapıp yapmadığınızı anlarsınız. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Üçüncü örneğimizdeyiz. Bu örneği de şundan dolayı aldım. Şurada bir dikkat etmemiz gereken kısım var. Önce değerleri bulalım. Bakır sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, eksi altı artı bir, buna artı beş kaldı. Şimdi burada azotu nasıl bulacağız? Bir kök varsa orada parantez içinde. Şimdi bakırın değerliği artı bir artı iki olabilir. Bilmek zorunda değiliz. Hemen şöyle yapalım. Nitrat kök olarak eksi bir yüklüdür. Buradaki azotu bulmaya çalışalım. Oksijen eksi iki, o zaman buna ne kalır? Artı beş kökleri yapmıştık. Eksi bire eşit çünkü. Yani burada e, bu artı beş yüklüdür. Zaten şöyle e, nitrat eksi bir ya, çaprazlamadan dolayı demek ki bakır da burada artı iki almış. Bunu da yazabilirsiniz. Çaprazlamadan. Oksijen eksi iki, azot artı iki dedik. Bunları da yazdım pratik bir şekilde. Hemen gelelim aşağıya. Bakır sıfırdan bakır artı ikiye iki elektron vermiştir. Azot artı beşten buradaki artı beş, o yüzden bunu almıyorum. Bu redoksa katılmıyor ama burada da bir azot var. Artı ikiye gitmişti. O zaman üç elektron alarak indirgenmiştir diyeceğiz. Ama diğer azotu karıştırmıyoruz. Şimdi bakalım, eşitleyelim. Burası üç ile burası da iki ile çarpılacak. Biri üç, biri iki çünkü altıda eşitledik. Bakırların başına hemen üç yazalım. Buraya üç yazdık. Buraya da üç yazdık. Azotların başına iki yazılacak ya. Burada bir durun arkadaşlar. Şimdi N artı beşli olanın başına iki yazılacak duruyor. Mesela ben buraya iki yazsam sileceğim ama. Şimdi burada e, bir azotlara bakalım. Solda iki azot var. Sağ tarafta zaten burada bir kere altı azot var. Bir de burada geliyor. E, bu mümkün olmaz. O yüzden Bir şeye dikkat edin. Eğer birkaç yerde aynı elementten varsa, şimdi ben iki ile çarpacağım ya azotu. Önce parçalı olan kısmı çarpın. Demek istediğim şu, ikiyi buraya yazıyorum. Buradan gelen azot ve buradan gelen azotu buraya yazacağım toplamını. Çünkü sol tarafta tek bir yerde azot var ama sağda birkaç yerde. Zaten bu tarafı üç ile çarpmıştık. Garanti. E bu iki ile kimi çarpacakmışım? Sağdaki azotu. O zaman iki azot buradan. Şimdi buradan ne gelmişti? altı azot. O zaman ben buraya sekiz yazacakmışım. Ee, bunu da bu şekilde bulduk. Şimdi gelelim. Sırada ne vardı? Hidrojen sayısı. Solda sekiz hidrojenim var. Sağda da sekiz hidrojen olması için buraya dört koyacağım demek ki. Bakalım sağlama yapalım. Oksijenler tutuyor mu? Solda yirmi dört oksijen. Sağda altı, on sekiz, iki buradan yirmi, yirmi dört oksijen oldu. Ee, sağladığına göre doğru yaptık demektir. Bu da olduysa geçiyorum. Şimdi önemli soru tarzlarından biri daha şöyle. Hemen değerleri yazalım. Potasyum artı birde. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Kök olarak da yazabilirsiniz. Klor sıfır element halde. Eksi bir artı bir burada yazdık. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki, eksi altı artı bir daha eksi beş, klor burada artı beş. Bunları da yazdık. Şimdi bakıyoruz kimin değerliği değişmiş. Klor eksi bire indirgenmiş sıfırdan. E, klor aynı zamanda artı beş olmuş, yükseltgenmiş de. Başka bir elementin değerliği değişmiyor arkadaşlar. Soru şöyle gelebilir. Elektron alışverişi aynı atomlar arasındadır diyorsa işte bu tarz bir örnek soruyor bana. Klor hem indirgendir hem yükseltgendir. Doğru. Hemen o zaman nasıl yazacağız? Alttaki ikiyi lütfen unutmayın. Klor sıfır yazdım. Klor eksi bire. Hemen ne yapıyorduk? Buraya iki koyuyorduk. Burası eksi iki oldu. O zaman buraya iki elektron yazarak bir kere indirgenme tepkimesini yazdım. Şimdi bakıyorum. Klor sıfırdan bir de nereye gidiyor? Klor artı beşe gidiyor. Burada iki var ya, buraya iki yazdım. Burası artı on oldu. E, o zaman on elektron yazarak oraya eksilik getireyim ki nötrlesin, sıfır eşit olsun. Bu kadar. Şimdi ne yapacaktık? Alınan verilen elektron sayıları eşitlenmeliydi. Şöyle yapalım, daha da rahat olur. Aynı atomlar arasında ya arkadaşlar. Ben burayı beş ile çarpacağım. onu da eşitleyeceğim. Bu on çünkü. Burayı da aslında yazmama gerek yok ama yazalım. Çok işime yarayacak. bir yazıyorum. onu da eşitlenecek yani. Şimdi bakalım. beş klor iki var klor molekülü. Bir de burada var. Toplayalım alt alta. Katsayı olarak onu yazacağız. Çünkü iki yerden klor geliyor ya. altı klor oldum. Ok çektim. on C L eksi. Buradan iki C L artı beş katsayısı iki vardı. Buradaki katsayıları işte denklemde yerine koyarsam soruyu yapmışızdır e, demektir. Bir de bir şeye dikkat edin ama. E, bu soruda ben hani soru şeklinde yazmamışım ama en küçük tam sayılarla denkleştirin şeklinde soracak soruyu. Bu daha sade hale gelebiliyor değil mi? O yüzden ben bunu üç, ikiye böldüğümde beş, buna da bir yazsam yukarıya en küçük halini yazsam daha rahat olur. Sonra da sadeleştirebilirsiniz, fark etmez. Hemen al- alıyorum.
üç C L iki koyduk artık. beş C L eksi, C L eksinin başına beş koy diyor. C L artı beşinin başına bir koy diyor. Kim burada? Koyduk. Sırada ne vardı? Hidrojen ve oksijen dışındakilerin hepsinin eşit olmasına dikkat ediyorduk. Ama burada eşit değil. beş potasyum, bir potasyum altı oldu. Ben buraya bir altı yazıyorum. Şimdi hidrojene geliyorum. Sonra oksijenle sağlama yapacağım. Solda altı, sağda altı olması için üç H iki O dedim. Bakalım oksijenimiz tutuyor mu? üç, üç, altı. Solda da altı tuttu. Yani aynı elementler arasındaysa lütfen bu şekilde toplayarak yapın, rahat edersiniz. Bu da olduysa bir diğer örneğimize geçelim. Biraz daha karmaşıklaştırıyorum. Şimdi bakalım değerleri hemen bulalım. İyot eksi bir, kararlı bileşiklerinde eksi bir veriyorduk. Artı üç. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, klor sıfır. Şimdi potasyum artı birdi, oksijen eksi iki, eksi sekiz artı iki daha eksi altı. Burada krom değişti. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki, eksi sekiz artı bir daha eksi yedi, iyot artı yedi oldu. Artı bir, eksi bir. Bunları da yazdım. Bakalım. Krom artı üçten krom artı altıya geldi. Hemen üç elektron e, ne oldu? Vererek yükseltgenmiştir diyebiliriz. Hiç altlarında iki falan görmedim. Direkt yazdım. Sonra kimin değeri değişiyor arkadaşlar burada? Klorun değeri değişiyor fark ettiyseniz. Bir işaretleyeyim. Krom değişti. Bir de iyotun değeri değişiyor. O zaman bu soruda şu var. O zaman bu soruda şu var. Ee, iki yükseltgenme, bir indirgenme, iki indirgenme, bir yükseltgenme de olabilir ki burada üç tane değişen değer var değil mi? Yani şöyle yapacağız. Yine, yine redoks mudur? Evet redokstur. Yükseltgenmeleri alt alta yazalım. Krom yükseltgendi. Başka kimin değeri değişmişti? İyot. İyot eksi birden altında üç var yazıyorum. Kime gitti? İyot artı yediye gitti. Hemen şuraya bir üç koyuyoruz öncelikle. Şimdi bir şeye dikkat edin. Burada ne oldu? yirmi bir oldu. Ama burada da eksi üçtüm. Yani ne yazacağım? Denklemde e, korunması için yük yoğunluğunu yirmi dört elektron yazıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz, pratik söyleyeyim. Eksi birden yediye sekiz elektron vermiştir ya ama üç tane var, yirmi dört yazıyorum. Sonra kloru da yazalım. Ondan sonra denkleştirelim. Klor kime gitmişti? Klor eksi bire. Hemen buraya yine iki koyuyorum. Buraya iki elektron aldı dedik. Şimdi burası iki yükseltgenme arkadaşlar. üç elektron verdi. O da yirmi dört elektron verdi. Toplamda yirmi yedi elektron e, yükseltgenmiştir. yirmi yedi elektron verme vardır diyebilirsiniz. iki elektron da alma. E ne yapacağız? Burayı iki ile, burayı yirmi yedi ile çarpacağım. Yani iki tane yükseltgenme var. Onlar toplanabilirmiş. Buna dikkat edin. Başka bir şey yok. Hemen klorları yazarak bir işi kolaylaştıralım. yirmi yedi yazıyorum buraya. E burası zaten elli dört klor oldu. Nerede var klor? Burada elli dört yazdım. Şimdi şurayı hatta bir ben değerleri bir sileyim. Artık karışmasın orası birazcık.
Ve elli dört yazacağız. yirmi yedi yazmıştık. Buraya da elli dört yazıyorum. Şimdi bakıyoruz. Kromlar iki ile çarpılacaktı. Nerede var krom? Bir burada, bir burada. Hemen iki yazıyorum. Burayı da hallettik. Sonra iyotların başına da iki yazılacaktı. Şimdi bakıyorum. İyot nerede var? Zaten burada var iki. altı iyot solda oldu. Sağ tarafa bakıyorum. Sadece burada var iyot zaten. Hemen oraya altı koyabiliriz arkadaşlar. Çünkü buradan zaten altı gelecekti. Ben artık buradaki katsayıları yazdıysam yine bir şeye dikkat edin. Bu bir önceki soruya benzedi. Potasyum burada bir tane bileşiğin içinde var. Burada üç tane yerde potasyum var. Ama biz onları çarptık ya, artık toplamını oraya yazabiliriz. dört buradan, altı buradan, elli dört buradan var. elli dört, altı, altmış, altmış dört. O zaman ben buraya altmış dört yazıyorum. Sıra geldi hidrojene. Solda altmış dört hidrojen var. Sağda olması için ben buraya bir otuz iki yazayım. Oksijenle bakalım, bir kontrol yapalım. Ee, sol tarafta altmış dört oksijen var. Sağda sekiz, yirmi dört, otuz iki. Başka ne? Buradan da otuz iki geldi. altmış dört oksijen. Tamamdır. Soruyu doğru yapmışız demektir. Evet, şimdi bir not var. Ee, eğer bir tepkimede hidrojen peroksit varsa suya ya da oksijene dönüşür e, notunu yazmışım oraya. Bir şeye dikkat edelim. Bu ne demek? Hemen değerleri bulalım. Şimdi hidrojen ametalli artı birdi ya. Artı iki, eksi iki olması için eksi bir dedim. Sodyum artı bir, oksijen eksi iki, ametal var yanında. O zaman eksi iki artı bir daha eksi bir, klor artı bir aldı. Sodyum artı bir, oksijen eksi iki, eksi altı artı bir daha eksi beş, klor artı beş, eksi iki artı bir yazdık. Şimdi burada ne diyordu? Hidrojen peroksit. Önce klorun değerliği değişti. Bir kere yükseltgenme bu. Bir de oksijen eksi birden var. Şimdi burada oksijen var eksi iki, bir de burada var. Hangisine gideceğim? İşte onun cevabı. Hidrojen peroksit varsa ya H iki O'yu ya da oksijeni kullanacakmışız. Yani oksijen eksi birden H iki O'daki eksi ikiye gider diyeceksiniz. Hemen yapalım şimdi aşağıda. Şöyle. O iki eksi birden altındaki rakamla alıyorduk. Oksijen eksi ikiye. Hemen buraya iki yazıyorum arkadaşlar. Bu ne oldu? Eksi iki idi. Burada eksi dördüm değil mi? O zaman ne yazacağız? iki elektron burada. Yani nereden yazıyorum bunu? Eksi iki, eksi iki daha sağ taraf eksi dört. Burada indirgenme olduğu belli zaten. Bir de klor artı birden klor artı beşe gitti değil mi? Bu kolay zaten. dört elektron almıştır diyoruz. Pardon, vermiştir diyoruz yükseltgende. O zaman ne yapalım şimdi? Renkliyi alıyorum. Burayı iki ile çarpacağım. Burayı bir şeyle çarpmayacağım. dört ile eşitliyoruz değil mi? bir yazalım. Şimdi klorlar katsayısı bir kalacak. İsterseniz diyorum ya hani birin önemi oluyor aslında yazmakta. Yazalım direkt klorların katsayısına bir. Oksijenin katsayısına iki yazacaksınız. Hemen ben buraya O ikinin katsayısına iki yazarsam. Şimdi Hidrojen ve oksijen dışındakilere bir bakıyorum. Hepsi eşitlendi. Sodyum, klor eşitlendi. Sıra hidrojende işte. dört hidrojen solda var. Sağda da dört hidrojen olması için iki yazdım. Bakalım oksijen doğru oldu mu? Solda dört, bir buradan beş, üç, iki daha beş. H iki O'nun katsayısını sorabilir burada mesela. ikidir deriz. Bu da böyleydi. Bu şekilde sorularımızın sonuna geldik. Üçüncü videomuz aktiflikle ilgili olacak arkadaşlar. Ee, yükseltgenme basamakları, redoks tepkimeleri bitti. Ee, aktiflikle ilgili üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.